Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LFS'ye nasıl Şahin yaması yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. İlk önce özelliklere giriyoruz. Dosya konumunu açacağız arkadaşlar. Data DDS'ye giriyoruz. Burada DDS var. Buradaki hepsini böyle yapıyoruz. Buraya böyle atıyoruz. Kopyala ve değiştir, kopyala ve değiştir, kopyala ve değiştir, kopyala ve değiştir. Sonra arkadaşlar VH giriyoruz. VH'den de burada da VH'miz var arkadaşlar. Pardon, yanlışlıkla beni okuya girdik. Sonra arkadaşlar bunu da buraya atıyoruz böyle. Bunu da buraya attıktan sonra arkadaşlar kopyala ve değiştir. Tamam. Arkadaşlar sonra LFS'mize giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Şahin'imiz olmuş arkadaşlar. Yeni düzüm 1, 2, 3. Tamam. Arkadaşlar süspansiyonunu ayarlayalım. Basalım. Lastik, yol normal. Krom. Michelin, yol normal. Frenler, ABS kapalı. Rengimizi ayarlıyorum. Siyah yapalım arkadaşlar. Sesi orijinaldir arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah kaplan burada. Arkadaşlar şerefsizleri görüyorsunuz. Allah belanızı versin. Lan Allah belanı versin. Ben şimdi hepinize makas atmayacağım mı? Teker teker. Yanlışlıkla kontağı kapatmışım arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar. Ama bu yolda hiç yanlayamıyorum ki arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yapalım. Ters yönden gidip çakacağız arkadaşlar. Böyle o şerefsizler bir gelsin, hele bir gelin. Gelin az. Çok merak ediyorum, gelin.
Arkadaşlar yolun yarısında dönüyorlar. Şuradan birazdan gelecekler arkadaşlar. He, bunların yarısını, pardon. Ne oluyor lan? Bir şey oldu demin arkadaşlar bilgisayara. Aha geldiler geldiler geldiler. Yolu kapatacağız. Şu mavili bana çakmıştı. Ananı avradını ya. Adamlar taşak geçiyor arkadaşlar bizle. Oh. İçim rahatladı. Kaçma şerefsiz, gel buraya. Ne oluyor lan? Azıcık yanlayalım arkadaşlar. Pert arabayla yanlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler.